Su tüketimlerimiz iki iki buçuk litre arasında olmalıdır mutlaka. Özellikle iftarımızı bir bardak suyla açmamız çok önemlidir bizim için. O ertesi günün bütün gün susuzluk hissini alacak, vücut su dengesini toparlayacak ve açlık kontrolünde bize yardımcı olacaktır. İftarımızı açarken bazı e, konulara dikkat etmeliyiz. Biz iftarı iki aşamalı yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü açlık kan şekerimizin dengelenmesi için, çok besin tüketmememiz için e, iftarı iki aşamalı yapmalıyız. Bu ilk aşamada önce bir bardak suyumuzu içiyoruz, yanına çorbamızı, çorbamızın yanına hurma veya zeytinlerimizi yiyoruz, bir beş on dakika bekliyoruz, bir sindiriyoruz. Ondan sonrasında böyle bizim yonca tabak modeli dediğimiz karbonhidrat, protein, yağ, işte sebzeler, bunlardan e, zengin bir tabak oluşturuyoruz. Şimdi bizim Ramazan'da sofralarımız bolluk bereketli olduğu için çok fazla çeşit, çok fazla hamur işine gitmeyelim. Yani pişirme yöntemlerimiz genelde işte fırın olsun, ızgara olsun, çok kavurmadan, kızartmadan kaçınalım ki ertesi güne hem çok fazla susuzluk çekmeyelim, çok fazla ağırlık hissetmeyelim. O yüzden iftarda bu ızgara durumuna ya da işte ne bileyim haşlama e, dikkat edelim, kızartmalardan uzak duralım. İftarımızı yaptıktan sonra böyle güzel bir tatlı isteği geliyor bize tabii ki ama bunu engellememiz lazım. Önce böyle bir maden suyumuzu yarım saat sonra içelim. Bir saat sonra bir kırk kırk beş dakika yürüyüşümüze çıkalım. Havalar da ısınıyor zaten. Yine böyle tatlı isteğimiz vesaire varsa ara öğünlerle işte kuru yemiş, meyve, en kötü sütlü tatlı, e, bunları, bu tatlı ihtiyacımızı bu şekilde giderebiliriz. Salataları da iftar sofralarımızdan eksik etmeyelim. Mutlaka lif tüketimi hem kabızlık için hem vücut dengesi için çok önemlidir. Sahurda nelere dikkat etmeliyiz? Peki bazı insanlar kilo veriyor, alıyor, e, sahura kalkmıyor ya da sahurda çok fazla tüketim yapıyor ama sahur bizim için çok önemli. E, sahurumuzu yaparken özellikle kızartmalardan, işlenmiş işte sucuk, salam, sosislerden, zeytin, salamura, zeytin, turşu ve benzeri e, besinlerden uzak durmamız gerekmekte. E, o yüzden de biz diyoruz ki sahurumuz kahvaltı gibi olsun. Yumurtamız, peynirimiz, işte yeşilliğimiz, tuzsuz zeytinimiz, cevizimiz, işte kefirimiz veya yoğurdumuz, sütümüz. Bunlardan tüketim yapalım. Suyumuzu mutlaka içelim ve sahurda mutlaka bir rahatlatıcı papatya çayı olur, işte melisa çayı olur, yeşil çay olur. Bunları içmeye özen gösterelim ki bütün gün boyunca açlık çekelim. İşte açlık çektiğimiz için ve susuzluk çektiğimiz için sahur bizi dengelemiş olsun. Yine aynı şekilde iftara çok aç bir şekilde başlamamış oluruz. Herkese şimdiden iyi Ramazanlar diliyorum. Umarım sağlıklı, huzurlu bir Ramazan ayı geçiririz.